Diyelim ki normal şartlarda ayda 1 kilo 2 kilo et yiyorsak yarım kilo yeriz. Domates 2 kilo alıp yarısını diyelim ki dikkatli kullanmadığımız zaman çöpe gidiyor. 2 tane alırız ya. Kış günü 2 tane 3 tane alırız. Bu turfanda olarak bu sebzeyi kullanmak zaten sağlığa da çok faydalı değil.
Milletvekilleri dolar konusunda şaka gibi açıklamalar yaparak bu ülkenin halkının sabrını taşırmış durumda. Yani artık taş taş geçmeyin be kardeşim. Sertaç yeter be kardeşim.
Ya Sertaç yeter be kardeşim ya. Baba büyüksün, yakıyorsun baba ya. Sertaç kim ya? Sertaç.
Gülmek garanti videosu çekeyim derken aslında en büyük komedinin içinde olduğumuzu fark ederek bu videoyu hazırlama kararı aldım. Merkez Bankası bir takım müdahalelerle doları dengede tutmaya çalışırken aslında dolara daha çok kur yaparak doları ateşlendirdi. Harladı. Merkez Bankası'nın bu müdahalesini yetersiz bulan halkım kendince dolara karşı savaş ilan etti. Kimimiz Titanic misali batan gemide müzik resitali eşliğinde tweet atarken elini taşın altına koymuş vaziyette.
Bu arkadaşlar hepsi yapıyor baba. Arkadaşlar yapıyor. Ya para oğlum niye söyledin ya?
Bu arada çok üzücü bir haberim var. Dolar ve euronun fiyatı ülkenin penis boyu ortalamasını geçmiş durumda. Marketlerde önceden depoya mal taşımak için eleman alınırdı. Şimdi ise değişen etiket fiyatlarını değiştirmek için eleman alınıyor. Ülkemde çok farklı ve yeni bir iş kolu çıktı. Hayırlı uğurlu olsun hepimize. Milli irade, milli güç, hedef 2023 diyerek aslında oradan ince mesajı biz almalıydık. Alamadık. Aslında reis de bir mesaj verdi. O mesajı da alamadık. Hepimize kahrolsun, yazıklar olsun. Şimdi ben bu videoyu hazırlarken dolar 12.50 civarıydı. Ama sonra dedim ki ulan bunu izleyen adam izlediği vakit dolar bu fiyatta olmayacak. Sonra kendimce bir formül geliştirdim. Bundan sonra dolar ve euroyu x virgül y z diye hitap edeceğiz. Siz izlediğiniz vakitte oraya doğru yerleştirmeyi yapacaksınız. Dolar ve euronun bize yerleştirdiği gibi. Şimdi Türk lirasının değerini basit bir örnekle açıklamak gerekirse yazı tura oynamak için havaya 1 lira attığınızda hop yere 50 kuruş olarak düşecektir.
Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan.
Şimdi euro ve dolar kuru bizim ülke halkında öyle bir kafalar yarattı ki ne tiner, ne bali, ne ekstazi, ne hap, hiçbir şey böyle bir şey yapamaz ya. Getir videoyu, getir getir.
Zamları yapan Allah Celle Celaluhu. Doları yükselten Allah Celle Celaluhu. Euro yükselten Allah Celle Celaluhu. İşte bunların kafası kıt olduğu için anlamıyor.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin, ne dinleyen olur.
Ben Freud Fetih. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, aynı zamanda yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz, görüşmek üzere.